Show TV ana haber sunucusu Ece Üner, Pınar Gültekin'in Cemal Metin Avcı tarafından vahşice katledildiğinin ortaya çıkması ardından ana haber bülteninde yaptığı konuşmayla yaşananlara tepki göstermiş, "Acı çekiyoruz ve kimse duymuyor. Cehennem acı çektiğin değil, acı çektiğini kimsenin duymadığı yerdir derler. Cehennemdeyiz, artık duyun bizi" ifadelerini kullanmıştı. Bu açıklamanın sıcağı geçmeden sosyal medyada bir kullanıcı Ece Üner'i gömmeye saçının telini bile bırakmam diyerek tehdit etti. Ece Üner de tehdide meydan okudu. Show TV ana haber sunucusu Ece Üner bir Twitter kullanıcısının kendini tehdit etmesi üzerine "Hadi bakalım gel buradayım" diyerek kendi Twitter hesabı üzerinden cevap verdi. Bir Twitter kullanıcısının "Ben Ece Üner'i yakalarsam çiğ çiğ etini yerim, gömmeye saçının kılını bile bırakmam" diyerek tehdit etmesi üzerine kişisel Twitter hesabından "Hadi bakalım gel buradayım" diye cevap verdi. Aynı Twitter kullanıcısı Ece Üner'i Twitter üzerinden daha önce de tehdit ederek "Bak Ece, bir daha bana hava yapar kendini yüksekten satmaya kalkarsan seni rezil ederim. Hani bir laf var ya, üstündekiler de olmasa beş para etmezsin diye. Bazen üstündekiler de işe yaramıyor. Kaşığındaki yağı unutma diyor derviş. Ne oldu? Kadın hakları savunucusu oldu ödüllü spikerimiz Ece Üner. Ayasofya'da bu güzel ve mutlu günümüzde, bu birlik ve dayanışma günümüzde sizin gibi büyük bir şahsiyeti aramızda görmekten mutluluk duyarız. Nasıl demezler sana? Ah ah, o kılıçla kafasını vuracağım o kadar çok ki paylaşımında bulundu.